Senden daha güzel. Senden daha güzel.
Bugün şanslı muhtarlardan bir tanesiyim. Toroslar Belediye'mizin yaptığı sahalarda bugün çocuklarımız futbol ve basketbol kurslarına devam ediyor. Bugün açılışını yapacağımız salonda da çocuklarımız derslerine çalışacak, sınavlarına çalışacak, başarılı bireyler olacak. Bu yüzden mahallemize verdiğiniz destekler için teşekkür ediyorum.
Sayın Abdurrahman Yıldız kardeşim, emeklerine, ellerine sağlık. Zaten Torosların istediği de buydu. Ama aradı, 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 cevheri buldu, cevheri buldu. İşte otuz senedir yönettikleri belediyede daha ilk defa bir şu çocukların, emeklilerin, evdeki oturan bacıların gelip okuyacağı bir okuma salonu.
Sayın Abdurrahman Yıldız kardeşimiz. Kendisi bilgili, deneyimli. Yani bu konulara da yabancı değil. Gelir gelmez de büyükşehirle koordineli çalışmasının neticesi işte halka dokunmaya başladık. Bugün üçüncüsü okuma salonu. Biz bugüne kadar bu mahallelerde okuma salonu gördük mü? Doğru kütüphane gördük mü? Hiçbir şey görmedik. İşte emeklerine, yüreklerine sağlık.
Toroslar Belediye Başkanımız göreve geldiği ilk günden itibaren şöyle bir cümle etmişti. Toroslar'da yeni bir takvim ve yeni bir saat işlemeye başladı diye. İşte bir yıl içerisinde gördüğümüz şu. Toroslar'daki bu takvim, yeni takvim, yeni saat öncelikle çocuklar için işliyor ve kadınlar için işliyor. Artık Toroslar'da çocukları, kadınları, yaşlıları, emeklileri, çiftçileri, emekçileri önceleyen bir belediye başkanımız var. Abdurrahman Yıldız başkanımız var. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Toroslar'da bu hizmetleri görmek çok güzel. Gerçekten uzun zamandır özlediğimiz hizmetler bunlar. Abdurrahman Yıldız Başkanımızla birçok şey değişti. Bunu hepimiz gördük, hepimiz yaşıyoruz. Daha da çok şey değişecek.
Çok daha güzel hizmetler yapacağız. Özellikle Torosların çok yoksun kaldığı kültüre, bilime, sanata daha çok önem vereceğiz. Sosyal belediyeciliğe daha çok önem vereceğiz. Hepinize hayırlı olsun diliyorum. Abdurrahman Yıldız Başkanıma başarılarının devamını diliyorum. Daha nice açılışlar. Teşekkür ederim.
Zira biliyorsunuz ülkece doğruyu yanlıştan en çok, en dikkatli ayırt etmemiz gereken günlerden geçiyoruz. Bunun da en iyi yolu okuma salonları açıp gençlerimizi ileride doğru yola sevk etmek. Tekrardan başkanımızın selam ve sevgilerini iletiyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Kıymetli vekilim Gülcan Kış hatırlattı. Bizim için artık bir motto haline gelen bir sözümüz var. Torosların yeni takvimi diyoruz. Aslında bunu söylerken ya da Toroslar'da yeni saat işliyor diyoruz. Bunu söylerken şunu anımsatmak istiyoruz. Toroslar malumunuz diğer merkez ilçelerimiz gibi otuz yıllık bir belediye. Ama maalesef otuz yıldır alması gerektiği hizmeti bir türlü alamamış. Çok ciddi bir potansiyeli olmasına rağmen, çok güçlü bir bütçesi olmasına rağmen, çok güçlü bir nüfusu olmasına rağmen maalesef alması gereken hizmetleri bugüne kadar alamamıştı. Aslında bugün açılışını yaptığımız okuma salonu bir butik okuma salonu. Ama önemi şuradan geliyor. Birincisi, hakikaten okumak dünyanın en güzel şeyi. Hangi mesleği seçerseniz seçin. Çocuklar size söylüyorum özellikle. İsterseniz doktor olun, isterseniz berber olun, isterseniz tamirci olun. Ama hayatınızın her aşamasında mutlaka kitap okuyun. Buraya hem ders çalışmaya gelin, hem de kitap okumaya gelin. Burada bütün yaş grubundaki kardeşlerimiz için, çocuklarımız için kitaplar seçti arkadaşlarımız ve gelip raflara dizdiler. Ders çalışacağınız zaman öğretmenlerimiz burada olacak. Her gün Türkçe öğretmenimiz, matematik öğretmenimiz ve fen bilgisi öğretmenimiz okuma salonlarımızda mutlaka görev yapıyorlar ve bunlar sizinle beraber sizin derslerinizi yapacaklar, sizinle beraber kitap okuyacaklar. Dediğim gibi burası bir butik okuma salonu ama burası aslında çürümeye terk edilmiş bir binaydı. Toroslar'da birçok şeyde olduğu gibi, birçok fiziki yapıda olduğu gibi, aslında kültürel halde olduğu gibi, aslında belediyeciliğin kendisinde olduğu gibi çürümeye terk edilmişti. Biz dedik ki ya bu çürümeye terk edilmiş binalarımızı bir tespit edelim, yapılarımızı bir tespit edelim. Buraları yeniden Toros halkının kullanımına açalım. Ben bir basit tamiratla burayı kullanılır hale getirdik. İçeriye masalarını koyduk, kitapları koyduk, bilgisayarlar koyduk ve çocuklarımızın hizmetine sunduk. Yine mesela çürümeye terk edilmiş ama yıllardır da hamasetin konusu edilmiş bir şey daha var Toroslarımızda.
Gerçi şimdi Mut'ta daha büyüğünü yapmış kıymetli başkan ama bilinen en büyük bayrak resmi Toroslar'da işliydi. Bunun üzerinden yıllarca bizden önceki belediye başkanları ve siyasetçiler hamaset yaptılar. Her zaman olduğu gibi siyaseti ve toplumsal yönetimi hamasetle yürütmeye çalıştılar ve yıllarca hamaset yaptılar. Fakat öte yandan üzerine çokça laf söyleyip çokça hamaset yaptıkları bayrağı da unuttular. Onu da çürümeye terk ettiler. Artık rengi görünmez olmuştu, yazısı okunmaz olmuştu, yıldız ve ay birbirine karışmıştı. Ve gençler bir gün bana geldiler, dediler ki, başkanım dediler ya biz bu bayrağı böyle görmek istemiyoruz. Bu, bu kent açısından bir simge oldu. Çünkü Türkiye'deki en eski o tarz yapılardan bir tanesi, resimlerden bir tanesi. Dolayısıyla biz burada bunun tamir edilmesini istiyoruz dediler. Ve gençlerle beraber biz orayı tamir ettik. Hatta dün ben uğradım, bütün gençlerimiz de oradaydı. kırk elli tane genç, mahalleli kadınlar, o bölgedeki kadın arkadaşlar, her biri ellerine fırçaları almışlar. Boyalar orada ve kendileri boyadılar o bayrağın tamamını. Dolayısıyla çürümeye terk edilmiş bir Toros yapısını daha biz gençlerle beraber, kadınlarla beraber kurtardık. Pazartesi günü, yani on dokuz Mayıs günü resmi törenler bittikten sonra akşamleyin orada yine gençlerle ve kadınlarla bir meşaleli tören yapacağız. Hem de o bayrağın yeniden açılışını sağlayacağız. Buradan ben bütün hemşehrilerimi pazartesi akşamleyin Çopurlu mahallemizde bulunan bayrağın olduğu alana davet ediyorum. Orada olacağız ve sizin de orada olmanızı istiyorum. Kıymetli hemşehrilerim, ez cümle Toroslar bundan sonra artık hak ettiği değerlere sırasıyla kavuşacak. Torosların bunu yapacak parası var, bunu yapacak bütçesi var, bunu yapacak gücü var. Yeter ki elinde bulundurduğu değerleri, elinde bulundurduğu değerleri bugüne kadar olduğu şekliyle har vurup harman savurmasın. Ya da belediye başkanının civarında bulunan, yanında bulunan, önünde arkasında bulunan arkadaşlarının kişisel menfaatleri için berhava etmesin. Toroslar, emin olun, Toroslar gibi bir ilçeyi daha yaratacak kadar güçlü bir ilçe. Ve biz bunu yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. yirmi dört saat bazlı projeler üretiyoruz. Gerçekten yakın zamanda çok daha ciddi, Toroslara çok daha değer katacak, Toroslara çok daha ekonomik olarak güç katacak projelerimizi de yavaş yavaş yaşama geçireceğiz. Bunlara ilişkin de gerek plan proje çalışmalarımızı belli bir noktaya kadar getirdik. Hep beraber bu mutlulukları da yine böyle törenlerle paylaşacağız. Kıymetli dostlarım, kıymetli hemşerilerim, kıymetli protokol. Ben bu butik okuma salonumuzun açılışı için buraya geldiğiniz için her birinize teker teker teşekkür ediyorum. Mesele aslında bir okuma salonu meselesi değil. Mesele bunun gibi biz otuz tane daha okuma salonu açacağız. Yani Torosların bütün mahallelerinde, hatta büyük kırsal mahallelerin bir kısmında okuma salonları açacağız. Ama esas mesele Torosların bu yeni takviminde, yeni saatinde bizlerin yanında duruyor olmanız, bizlere destek veriyor olmanız hakikaten bizim için çok büyük bir sevinç kaynağı, gurur kaynağı. Bir kez daha hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanımın spora ve eğitime verdiği katkılardan dolayı Hepiniz adına teşekkür ediyorum Sayın Başkanıma.
Derslerinizi yapmaya buraya geliyorsunuz, tamam mı?